Hanımlar hepinize merhaba. Yine giyici kullanabileceğiniz şahane bir ceket modeli, kap modeli getirdim sizlere. İnce dolu pamuklu kapitone kumaştır. Kumaş kalitemi hatta şöyle yakından buyurun gösterelim. Tek tarafında güzel cebi var. Arkadan da modelini göstereyim. Yakasındaki kürkü çıkıyor hanımlar. İsterseniz kürklü, isterseniz şu şekilde kürksüz olarak kullanabilirsiniz. Kürk kalitesi de çok çok güzel vegan kürktür. 3 renk seçeneğim var: siyah, zümrüt ve üzerindeki acı kahverengi mevcut. Kalıbımızda gördüğünüz gibi oldukça salaş, rahat bir kalıp. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde, üzerimdeki bir beden 38'den 50 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyoruz.